Yoksa daha mistik bir amacı mı vardı? Tapınaklarda inananları etkilemek için kullanılan bir büyü mü? Bir heykele dokunduğunuzda parmaklarınızın ucunda hissettiğiniz o karıncalanma. O dönem için bu, Tanrı'nın dokunuşu demekti. Daha da derinlere inelim. Eğer bu bir teknoloji ise, bu bilgiyi onlara kim verdi? İnsanlık, bu kadar karmaşık bir kimya bilgisini deneme yanılma yoluyla mı buldu? Yoksa bu bilgi, kayıp bir medeniyetten veya çok daha uzaklardan gelen bir miras mıydı? Bağdat Müzesi yağmalandığında, bu pillerin birçoğu kayboldu. Sanki birileri bu kanıtı yok etmek ister gibi. Tarih kitapları doğrusal bir ilerlemeden bahseder. Mağara adamından uzay çağına giden düz bir çizgi. Ama Bağdat Pili, bu çizginin kırıldığı yer. Geçmişte unuttuğumuz bir dönem var. Bugün modern dediğimiz teknolojilerin aslında yeniden keşif olma ihtimali sizi korkutuyor mu? Belki de atalarımız bizim sandığımız gibi ilkel değildi. Belki de onlar elektriğin efendileriydi. Bağdat Pili sessizce müze raflarında bekliyor.